Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'la Brezilyalı uçak üreticisi Embraer arasında imzalar atıldı. Embraer'in yeni nesil E2 uçaklarının son montaj hattının Türkiye'de kurulması gündemde. Bu gelişme ne anlama geliyor? 25 Kasım'da DHL adına uçan Boeing 737-400'ün Vilnius'a yaklaşma sırasında düştüğü kaza ile ilgili ara rapor açıklandı. Kazaya insan hatasının neden olduğu doğrulandı. 17 Şubat'ta Toronto Pearson Havalimanı'na inişte ters dönen CRJ 900 ile ilgili ön rapor açıklandı. Raporda kazadan önceki son saniyelerde neler yaşandığı aktarıldı. Çin ticari süpersonik uçuş yarışına katıldığını duyurdu. En büyük tepki ABD'de süpersonik uçak üreten Boom şirketinin CEO'sundan geldi. Black-Scholes kendi ülkesini neden acımasızca eleştirdi? ABD Başkanı Donald Trump'ın 180'den fazla ülkeye karşı getirdiği benzeri görülmemiş gümrük vergileri havacılık sektöründe gergin bir bekleyişe yol açtı. Bu karar sektörü nasıl etkileyecek? Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Brezilya'da düzenlenen LAT 2025 Savunma Fuarı'nın ilk gününde Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'la Brezilyalı uçak üreticisi Embraer arasında bir mutabakat zaptı imzalandı. Yapılan anlaşma kapsamında Embraer'in yeni nesil E2 uçaklarının son montaj hattının Türkiye'de kurulması da dahil olmak üzere Embraer'le TUSAŞ'ın ortak üretim faaliyetleri gerçekleştirilmesi konusunda çalışmalar yapılmasına karar verildi. Önümüzdeki süreçte şirketler arasında teknoloji transferine yönelik bilgi paylaşımı sağlanacak, Ar-Ge ve mühendislik alanında işbirliği yapılarak yeni fırsatlar değerlendirilecek. Anlaşmanın her iki şirketin uluslararası pazardaki rekabet gücünü artırarak küresel ayak izlerini genişletmeleri için önemli bir adım olduğu düşünülüyor. Brezilyalı üretici ürünlerine yönelik artan talebi karşılamak için dünya çapında yeni tedarikçiler ve ortaklar arıyor. Bu kapsamda Embraer, TUSAŞ'ın metalik ve kompozit yapıların üretimi, uçak gövdeleri ve bileşenlerinin nihai montajı, test uçuşları ve boyama konularındaki stratejik yeteneklerinden yararlanmayı hedefliyor. Avrupa ve Asya arasında stratejik bir konumda bulunan Türkiye'de bir üretim merkezi kurması, küresel seyahat talebinin hızla artması nedeniyle havayollarının iddialı filo yenileme planlarına karşılık vermek isteyen Embraer için stratejik bir hamle olabilir. Sivil bölgesel yolcu uçaklarının yanı sıra askeri eğitim ve nakliye uçaklarıyla da öne çıkan Embraer'in A-29 Super Tucano eğitim ve hafif taarruz uçağıyla çok rollü KC-390 nakliye uçağı birçok ülke tarafından tercih ediliyor. Benzer kabiliyetlere sahip temel eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürkuş'u üreten TUSAŞ ise sahip olduğu teknolojik kapasiteyle yapılacak olan ortak projelerde tamamlayıcı rol üstlenecek. Özellikle uluslararası arenada birçok işbirliğiyle adından sıkça söz ettiren ve Avrupa pazarına açılım stratejisini kararlı şekilde sürdüren Embraer, TUSAŞ gibi havacılık sektöründe kritik projeler üstlenen firmaların teknolojik inovasyonlarını destekleyici stratejiler geliştiriyor. Öte yandan aviyonik sistemler ve bakım onarım gibi kritik alanlarda tecrübeli olan bu iki şirketin ilerleyen dönemlerde havacılığın farklı alanlarında güçlü projelere imza atması da bekleniyor.
25 Kasım 2024'te küresel kargo devi DHL adına uçan İspanya merkezli Swift Air'e ait Boeing 737-400 Vilnius Havalimanı'na yaklaşma sırasında yerleşim merkezine düşmüştü. Uçağın kaptan pilotunun hayatını kaybettiği trajik kazada yardımcı pilotla uçaktaki diğer iki görevli ciddi şekilde yaralanmıştı. Litvanya Adalet Bakanlığı adına kaza ile ilgili araştırmayı yürüten ekip hafta içinde bir ara rapor yayımladı. Rapor kazanın oluşumunda insan hatası olduğunu doğruladı. Bakanlığa göre ara rapor, kazanın neden meydana geldiği hakkında havacılık sektörü ve kamuoyuna genel bir bakış açısı sağlamayı amaçlıyor. Rapora göre uçuş sırasında B hidrolik sisteminin arızalanması nedeniyle kanatların firar kenarında bulunan flapların açılmadığı, pilotlarınsa flapların açık olmadığını fark etmediği ve bu durumun kontrol kaybına yol açarak kazaya neden olduğu belirtiliyor. Raporda ayrıca hava koşulları buzlanmaya uygun olmasına rağmen pilotlar tarafından uçaktaki buzlanma önleyici sistemin etkinleştirilmediği bilgisi de yer alıyor. Kokpit ekibiyle hava trafik kontrolörü arasındaki iletişim sorunlarının da kazaya neden olan yan faktörlerden biri olduğuna da raporda yer verildi. Rapora göre yerel saatle 02.08'de Leipzig Halle Havalimanı'ndan havalanan uçağın kokpit ekibi yerel saatle 03.09'da Vilnius'a iniş için kuleyle iletişime geçmeye çalıştı ancak yanıt alamadı. Yaklaşık bir dakika sonra iletişim için bir girişimde daha bulunuldu. Yardımcı pilotla kaptan pilot arasında doğru frekans olup olmadığı konusunda yaşanan bir konuşmanın ardından kaptan pilot frekansları değiştirdi ve kuleye ulaşılıp Vilnius'a iniş izni alındı. Yaklaşık 2 dakika sonra kokpit ekibi hava koşulları nedeniyle buzlanma önleyici sistemlerin etkinleştirilmesinden bahsetti. Ancak uçağın kara kutusuna ait veriler o sırada buzlanma önleyici sistemin devrede olmadığını gösterdi. Kara kutu verileri ayrıca 03.17'de hem hidrolik sistem B'nin elektrikli pompasının hem de motor tahrikli pompasının işlevsiz olduğunu ortaya çıkardı. 03.26'da uçak son yaklaşma aşamasına geçti. 43 saniye sonra Vilnius Hava Trafik Kontrolörü kokpit ekibine ulaştı. Kokpit ses kaydedicisinden alınan veriler kaptanın kuleyle iki kez yanlış frekansta iletişim kurmaya çalıştığını gösterdi. 03.27'de yardımcı pilot flapların açık olmadığını fark etti. 11 saniye sonra uçağın yere çok yaklaştığını belirten "Too low terrain" uyarıları duyuldu. Uçak 1 saniye sonra da yere çakıldı. 17 Şubat'ta Endeavour Air tarafından uçurulan CRJ-900'ün Toronto Pearson Havalimanı'na inişte ters döndüğü şok edici kaza ile ilgili Kanada Ulaştırma Emniyeti Kurulu tarafından hazırlanan ön rapor açıklandı. Kaza anında rüzgarın 270 dereceden 28 knot hızında olduğu ve zaman zaman hamleli şekilde 35 knot'a kadar çıktığı belirtildi. İnişten 14 saniye önce uçağın 153 fite alçaldığı ve rüzgarın şiddetlenmesi nedeniyle pilotların motor takatini %64'ten %43'e düşürdüğü raporda yer aldı. İnişten 4 saniye önce uçak 50 fite alçaldığında iniş hızı dakikada 672 fitten dakikada 1114 fite çıktı. İnişten 3 saniye önce uçağın yer yakınlık uyarı sistemi EGPWS uçağın iniş hızının yüksek olduğunu gösteren Sink Rate uyarısı verdi. Bu esnada uçak şiddetli rüzgar nedeniyle 4.7 derece sağa doğru yattı. İnişten 2 saniye önce uçağın sağa doğru yatış açısı 5.9 dereceye çıktı. İnişe 1 saniyeden daha az bir süre kaldığında uçağın hızı 134 knot, yer hızı 111 knot olarak ölçüldü. Bu anlarda uçak sağa doğru 7.1 derecelik bir yatış açısına ve dakikada 1110 fitlik iniş hızına sahip. Uçak sağa doğru 7.5 derecelik bir yatış açısı ve 3G dikey ivmeyle dakikada yaklaşık 1098 fitlik bir iniş hızıyla piste teker koydu. Bu iniş o kadar sertti ki sağ ana iniş takımı kırıldı ve katlandı ve kanat gövdeden ayrıldı. Uçağın yere ilk teması 2-3 pistinin 420 fit uzağında gerçekleşti. Uçak 1-5 sol pistinde eşiklerin yaklaşık 1800 fit ötesinde ve pist kenarının yaklaşık 75 fit sağında ters bir şekilde durdu. Kuyruk bölümünün büyük kısmı pistte, eşikten yaklaşık 1680 fit ve ana enkazdan 235 fit uzakta bulundu. Uçağın sağ kanadı ise ana enkazdan yaklaşık 215 fit ötede kaldı. Uçakta görev yapan kaptan pilot 2007'den beri Endeavour Air'deydi ve aynı zamanda hava yolunda simülatör eğitmeniydi. Bu uçak tipinde 764 saat olmak üzere toplam 3570 saat uçuşu vardı. Kaza yaşanan uçuş son 7 gün içindeki kaptan pilotun ilk uçuşuydu. Geride kalan hafta 3 gün boyunca eğitmen olarak çalışmıştı. Yardımcı pilot Ocak 2024'ten beri Endeavour Air'de görev yapıyordu. Bu uçak tipinde 419 saat olmak üzere toplam 1422 saat uçmuştu. Kaza yaşanan uçuş yardımcı pilot için günün ikinci uçuşuydu ve 5 gün üst üste çalışma periyodunun son günündeydi. Soruşturma kapsamında kaza kırım ekibi kanat yapısının metalurjik incelemesi, iniş takımı ve kanatların sertifikasyon bilgileri, acil durum tahliye prosedürleri, kokpit kapısının yapısı ve tasarımı, pilotların iniş teknikleri, sert inişler ve pilot eğitimleri, uçağın ters dönmesinin ardından kabinde tahliyeyi engelleyici detaylar, kokpitten ikincil çıkış rotası, örgütsel ve yönetimsel faktörler, kabin ekibi eğitimi, acil durumlarda koordinasyon, havalimanı itfaiye ve kaza sonrası acil tıbbi eylemler gibi konulara odaklanacak. Rapordan çıkarılabilecek en temel soru, uçak inişten saniyeler önce neden bu kadar dik açıyla inmeye çalıştı? Rüzgar bu kadar şiddetliyken yaklaşma sırasında uçağı stabil tutamayan pilotların pas geçme kararı almak yerine neden inmekte kararlı oldukları sorgulanıyor. 29 Mart'ta South China Morning Post'ta yayımlanan belgelere göre Çin'in devlete ait havacılık firması Comac, C949 adını verdiği bir projeyi ilk kez kamuoyuna duyurdu ve ticari süpersonik uçuş planları konusunda çalışmalar yaptığını resmen açıkladı. Habere göre Çin'i süpersonik seyahat yarışında ön saflara taşıyacak olan planlar Acta Aeronautica Sinica dergisinde sunuldu. Projeye göre süpersonik jet 28 ila 48 yolcu arasında taşıyabilecek ve 6800 mil yani 10.944 kilometre menzile sahip olacak. Bu da Şangay ile Los Angeles arasındaki uçuşların 5 saate inebileceği anlamına geliyor. Haberin detaylarında Comac C949'un piyasaya çıkan son ticari süpersonik uçak olan Concorde'a kıyasla gürültü seviyesinde önemli bir düşüş sunacağı bilgisi de yer aldı. Şirketi Boom'la Overture adında ticari süpersonik uçak geliştiren Black Scholl, Çinlilerin süpersonik uçak planları hakkındaki düşüncelerini sosyal medyada paylaştı. Çin süpersonik yarışa girdi.
Bu tasarım tam olarak gerçek değil ama uzun süre böyle kalmayacak. Ama biz onları yeneceğiz. Boom Aero ve ABD takımındayım şeklinde bir paylaşım yapan Scholl, Batı'nın uçak geliştirme konusundaki enerjisini boşa harcadığından şikayet etti. Ne Boeing'in ne de Airbus'un 20 yıldır yeni bir uçak geliştiremediğini söyleyen Scholl, uçak ABD'de icat edildi ama Batı'nın havacılıktaki liderliği bitiyor. Enerji boşa harcandığı için ağır çekimde bir çöküş izliyoruz. Yeni nesil uçaklar ABD'de icat edilmeli ve onları burada inşa etmeliyiz şeklinde görüşlerini dile getirdi. Çin'in süpersonik jeti daha hızlı uçuşları engelleyen 1970'lerin düzenlemelerinden etkilenmeyecek. Havacılıkta Amerikan liderliğini korumak için kendi yolumuzdan çıkmamız gerekiyor diyerek adeta kral çıplak dedi. Boom Supersonic tarafından geliştirilen Overture uçağının prototipi olan XB-1, 28 Ocak'ta yaptığı test uçuşunda ses hızını aştı. Bu uçuş Concorde sonrası ses hızını aşan ilk insanlı uçuş olarak kayıtlara geçti. Uçuşta ayrıca süpersonik hızlara ulaşılmasına rağmen sonik patlama seslerinin yere ulaşmadığı Boomless Cruise özelliği de test edildi. ABD Başkanı Donald Trump'ın ülkenin en yakın müttefikleri de dahil olmak üzere 180'den fazla ülkeye karşı benzeri görülmemiş kapsamlı gümrük vergisi tarifeleri uygulanacağını duyurmasının ardından havacılık sektöründe gergin bir bekleyiş başladı. Küresel havacılık sektörünün kendi içindeki bütünlüğü nedeniyle yeni tarifelerin dışında tutulacağına dair umutlar 2 Nisan'da yapılan açıklamayla suya düştü. Trump'ın açıklamalarının havacılık üzerindeki çarpıcı etkisi sektörün büyük oyuncuları arasında hisse senedi fiyatlarının düşmesiyle kendini gösterdi. Açıklamanın ardından piyasalar açıldığında Airbus ve Boeing'in yanı sıra United, American Airlines, Delta gibi büyük ABD'li taşıyıcıların hepsinin hisse senedi fiyatlarının düştüğü görüldü. Havacılık sektörü doğası gereği ekstra gümrük vergileri uygulanmayan sınır ötesi ticaret ortamına güvendiği için sektörde oluşan endişe Covid-19 sürecinden bu yana en yüksek seviyeye ulaşmış durumda. Şu ana kadar sektörün ağır toplarının çoğu henüz bir yorum yapmadı. Airbus, Boeing, Safran, Rolls-Royce gibi şirketler yeni tarifeler konusunda sessizliğini koruyor. Sektörün büyük kısmı gerçek etkiyi anlamak ve iki ekonomik süper güç arasında tam teşekküllü bir ticaret savaşının alevlenip alevlenmeyeceğini görmek için Avrupa Birliği'nin bu karara vereceği yanıtı bekliyor. Huffington Post'ta yer alan bir habere göre Airbus CEO'su Julien Faury ve Safran CEO'su Olivier Andriès 3 Nisan'da Elize Sarayı'nda Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la görüştü. Birçok havacılık şirketi operasyonlarının devamı için küresel tedarik zincirlerine güveniyor. Bu nedenle ekstra gümrük vergilerinin getirilmesi ülkeler arasındaki malların serbest dolaşımını bozabilir ve maliyetlerin çok ciddi şekilde yükselmesine yol açabilir. Trump'ın açıkladığı yeni tarifelerden en çok etkilenen ülkeler veya bölgeler arasında Avrupa Birliği, İngiltere, Çin, Hindistan, Güney Kore, Japonya ve Tayvan yer alıyor.
Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.